Selin yapmadık deyin. Böyle bir şey yapmadık deyin lütfen.
Yaptık.
Ya ben sana inanamıyorum. Buna benzer bir olayı sen yazın yaşamamış mıydın? Ben o Tuğçe denen kızı neredeyse öldürüyordum. Elimden zor aldılar. Ya sen bir de... Vuracağım bunu da şimdi kafana. O Tuğçe denen kızla sen o kızla nasıl işbirliği yaparsın ya?
Sen de bana inanmıyorsun.
Telefonun konuştuğunu duyduğunu diyorsun tamam. Ama yani tam olarak bir şey anlamamışsın. Tam ne dediğini duymamışsın ki. Ali kızmakta gerçekten çok haklı. Sen böyle şeyler yapmazdın. Ne oluyor sana?
Öyle mi? Yapmaz mıydım?
Sen niye kafayı bu kadar bu kıza taktın?
Anlattım ya.
Diyelim ki anlattığın gibi. Sana ne? Sana ne?
Ya hepiniz birden kanka oldunuz. Savaşı kızın eline verdin ya. Kızda kalıyor. Ali desen çok sıkı fıkılar.
Ali desen ne? Sıkı fıkıysa sıkı fıkı, sana ne? Senin bana anlatmadığın bir şeyler var. Sen bana bir şeyler anlatmıyorsun. Eksik. Ya benim kafamda oturmuyor ya. Tamamlayamıyorum meseleyi.
Yok bir şey. O kız Ali ile sevgili olamaz, tamam mı? İstemiyorum.
Selin sevgili olurlarsa olsunlar sana ne?
Olamaz. Olamazlar, tamam mı? Ben Ali'ye bu kadar aşıkken olamazlar. Bu kadar aşıkken olamazlar.
Ne? Ya ben hayatımda bu kadar kandırıldığımı gerçekten hatırlamıyorum.
Söyleyemezdik ki. Sanki siz söylediniz.
Ya Selin, seninle biz bir miyiz? Ya senin biriyle sevgili olma ihtimali olduğu an sen dayanamazsın, söylersin. Hem ben ne anlarım bu işlerden.
Ama ben bu sefer fena patladım.
Siz vallahi delisiniz. Acayip romantik bir hikaye. Ya bir de dibimizdeydiniz eşek. Az değilsin sen de Selin Hanım.
Ama ben çok kötüyüm. Ali'den uzak duramıyorum. Onu böyle bir saniye düşünmeden duramıyorum. Savaş'a hiçbir şey söyleme bak.
Tamam, Savaş'a söylemem de Ali seninle sevgili olmak istemiş. Niye kabul etmedin?
Nasıl olacaktı? Zaten sonra sizin olayınız patladı.
Selin, biz Savaş'la birlikteyiz. Ya hem şu hikayeyi birleştirince senin anlattığın gibiyse eğer Ali senin peşini kolay kolay bırakmaz.
Bilmiyorum ama ya. Ya bana ya yap ya hiç dedi.
Tamam ikizim, sen sakin ol. Bak ama bak öyle deli deli işler yapmak yok.
Ama cidden çok kötüyüm. Böyle karnımın şurası çok acıyor.
Aşktır o, aşk, aşk.
Gün gelecek Nazlı bana aşkı tarif edecek. Ya bir yıl önce düşünsem güler geçerdim ama şu an düştüğüm duruma bak.
Vallahi bir garip evet. Ya Selin, sen şu hikayeyi bir de anlat bakayım.
Anlatayım.
Eşek.